Evet sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar.
Oo, bu yol dolu ya.
Evet arkadaşlar. Bugün Kartepe gelsin o gelsin. Ağır ağır gelsin. Evet. Songül araba geliyor. Evet dostlarım. Oğlum abi kağıdı kim attı buraya? Oğlum o kağıdı kim attı buraya?
Ne?
Kağıt atmışsın ulan. Sen mi attın? Ha.
Hadi.
Tamam. Sonra bunu al bakayım az. Şunu da al.
Harbiden bu şu görsel, kar görseli çok hoşuma gitti.
Oğlum burası bugün muhteşem lan.
Yazın bu kadar güzel olmaz ha, size söyleyeyim, bu kar var diye güzel. Dondum anasını sikeyim.
Evet. Şu an Kartalkaya'ya ağır gidiyorum. Evet, muhteşem bir doğa. Şuraya bakınız arkadaşlar.
yüz on kilometrelik yakıtımız kalmış.
Evet.
Yakıtçı var mı buralarda? Evet arkadaşlar, yakıtçı var mı?
Yakıtçı var mı diye soruyor. yüz on kilometre yeter oğlum.
yüz on kilometre gider değil.
Evet arkadaşlar. Ağır ağır gidiyoruz. Evet, güzelliğe bakınız arkadaşlar. Sizler için geldim ben buralara. Ve burada güzel bir yer var. Şurada bir tabiat parkı var. Burası ne diyor?
İş yeri merkezi.
Eri merkezleri diyor. Şerif Yüksel ve Kartalkaya Orman İşletme. Kartalkaya'ymış lan burası. O orman işletme ee, şeflikleri diyor burası.
Yok, bizim orayla İşimiz yok.
Sonra sen şey yazdın mı Kartalkaya diye?
Nereye, telefona mı?
Evet.
Telefonu çıkardım.
Yaz bakayım. Evet.
E, Songül yazsa ne olacak? Telefon çekmiyor ki burada.
Benim telefonumda ya. Şimdi gidiyoruz Kartalkaya ağrı.
Biraz boşta gidelim. Gazımız yok.
Evet, şu an boşta gidiyor. Bin liralık mazot bir işe yaramadı. Evet. Kartpostel gibi güzel yerlerden geçtik. Şimdi
Sanki buraya aşağı kar azalıyor mu?
evet.
Bana mı öyle geliyor? Bizim olduğumuz yerde bayağı çok kar vardı demek.
Kartalkaya kayak merkezi kırk dört dakika diyor. Evet, buraya aşağı doğru azalıyor. Orada daha orada daha güzeldi.
Buraya aşağı kar azalıyor. Bizim en en güzel yer bizim durduğumuz yermiş.
Ha evet, orasıydı.
Evet, gidiyoruz. Karlar artık çekiliyor şu an.
Ha dört G geldi ya.
He?
Ha, dört G geldi bende.
Tamam, sen kendinden aç o zaman.
Ne açayım? Senin de, seninki de var.
Benimkini kapat, seninkini aç.
Çeşme mi var burada? Çok su var burada ha.
Evet, suyu bol. Suyu doldurdunuz mu hepsini bidonların son gün?
Yo, ben bir tane ufak doldurdum.
Evet, böyle bir güzel karlar azaldı.
Bir bidon Gölcük'ten alırsın, bir bidon da Kartalkaya'dan alırsın.
İki bidon mu getirdin?
Ha, bir tane damacana getirdim, bir tane küçük getirdim.
E, doldursaydın onları hepsini. Evet.
Sonra sen cam da mı açık?
Yok değil.
Yakıt tasarrufu daha biraz daha şey etsin. Çekim gücü düşer ama. Oğlum sen de hortum gibi çektirmişsin arabayı ya.
Yok, araban yakıyor.
Burada hiç yok be.
Evet. Dedim ya kar seviyesi düşüyor diye. Demek ki biz aşağı doğru iniyoruz ha.